Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda bu projeyi sonlandırmak istiyorum. Hatta bir şey eklemeyi düşünmüyorum. Yani siz ekleyecekseniz neler yapabilirsiniz onun üzerinde konuşuruz. Sürekli işte bir sınıf ekle falan hafiften böyle sıkıldığımı hissettim. Ve dili öğrenirken de özellikle codlama sıkılmamamız gerekiyor. Ya yeni proje başlarız ya da birkaç yeni bilgi daha öğrenip sonra bir tane daha proje yazmaya devam edebiliriz. Şimdi bundan sonra yapacağımız şeyler, eğer bunun üzerine bir şey ekleyecekseniz şu not kısmından şey olabilir. Not ekle dedik ya. Not eklemeyi mesela şurada not göster kısmını, bir öğrencinin not gösterme kısmını şuraya koyabilirsiniz. Tekrardan not için başa dönüp tekrar bilgileri girmesine gerek kalmaz. O olabilir yani daha pratik. Burada ikinci, üçüncü dersiniz. 3 ona böl, ana menüye dön. 2 öğrencinin notlarını göster deyip burayı kopyala yapıştır yapacaksınız yani o kadar. Sonra not ekleme kısmında mesela şey olabilir. Puan girecek ya. Buraya bir sınır koyabilirsiniz. Maksimum puan 100, minimum puan 0. Mesela oraya kullanıcı işte 120 girdi. Eğer öyle bir şey olursa işte puan if dersiniz, işte puan buradan sıfırdan küçüktür ya da 100'den büyükse hatalı giriş yaptınız deyip mesaj gönderebilirsiniz. Değilse bu işlemi yapar. Bu yapılabilir. Ya onun dışında işte sınıf ekle falan en son şey yapabilirsiniz. Şifreli giriş yapabilirsiniz. Bir tane şifre belirlersiniz. Sonra bu derslere girmek için falan yani kafasına göre herkes giremez. Bir yönetici girişi olması lazım. Bunu sanırım bir öncekinde de yapmıştık. Bir şifre belirlersiniz burada. Burada mesela sınıf ekle diyecekse, 1'e basacaksa burada tekrar koşul koyarsınız. Şifreyi giriniz yazarsanız ondan sonra if şifre işte doğruysa yani şifre belirlediğiniz şifre ise bunlara ulaşma imkanı sağlarsınız. Bu eklenebilir. Şu an aklıma gelenler. Ya bunları yaptık zaten bir öncekinde. Bunda da yapabiliriz. Ama şey benim çok sıktı ya. Bundan sonrakinde ona dikkat edeceğim. Mesela atıyorum bir şey deniyoruz. Ha Allah, bir tane sınıf ekle, bir tane şube ekle, bir tane öğrenci ekle, öğrenci ders ekle. Hep aynı şeyler, bir tane hata alıyoruz. Çalıştır, tekrar ders ekle, sınıf ekle. O beni sıktı. Bir dahakinde buna dikkat edeceğim yani. Bir de hani bir yere de kaydetmiyoruz. Programı baştan başlattığımızda bütün bilgiler sıfırlanıyor. İleride bunları da öğreneceğiz. Böyle dosya okuma, Excel dosyasına falan yazdırabiliyormuşuz mesela bu bilgileri. Onu öğrendiğimiz zaman Direkt kodlamanın başında onu ayarlarız. Bütün yazdığımız bilgiler Excel'e yazılır. Bir şey değiştirdiğimizde direkt Excel'den bilgiyi alırız. Ve tekrar aynı şeyleri girmek zorunda kalmayız. Yani çok daha fonksiyonel ve verimli olur. Bunun için de işte biraz daha yeni şeyler öğrenmemiz lazım. Şu anki bilgiyle işte sözlükleri gayet iyi öğrendiğimizi düşünüyorum. Fonksiyonları çok işlevsel kullanabiliyoruz. Döngüler, özellikle for döngüsünde gayet neredeyse her şeyini anladık yani bu X, Y'yi de falan da kullanarak. While true döngüsünü sürekli kullanıyoruz. Bir de bunda da çok temiz kod yazdığımızı düşünüyorum. Yani burada main dediğimiz kısım sadece şurası. Her şey yukarıda planlı. Yani atıyorum sınıf eklemi değiştirmek istiyorsam ben sadece buraya bakmam. Buraya bakacağım. Burada değiştirdiğim her şey, değiştirdiklerim sadece sonucu direkt etkiliyor. Başka bir yere bakmama gerek yok. Sınıf listelemede burayı değiştirirsem sonucu direkt etkiliyor. Yani ikiye basacağımdaki sonucu etkiliyor. O yüzden bölme bölme hepsini fonksiyonlar olarak yazdık. Biraz daha düzenli kod yazmayı da öğrenmiş olduk bununla. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Ben de codlama öğreniyorum. Bildiklerim bunlar ve bunları öğretiyorum. Yani uzman değilim bu konuda. Hatta çok fazla kaynak da var. Gerçekten ben de onlardan öğrenip size <laughs> öğretiyorum. Ama şeyler, örnekler bana ait. Başkası yapan var mı bilmiyorum. Ben direkt kopyala yapıştır yapmıyorum. Bu saygısızlık, yani hırsızlık olur direkt. Adamların anlattığını size anlatmam. Adamlardan öğreniyorum. Ben bu bilgiyi nasıl kullanabilirim diye düşünüp örnekler halinde size anlatıyorum. Zaten bilgi her yerde aynı bilgi. O konuda bir sorun, yani etik bir şey olmadığını düşünmüyorum. Bu kadar. Ve bu kodları da yine yorum kısmında link bırakacağım. Abdurrahman Tekin sitesinde. Bütün bu kodları oradan ulaşabilirsiniz linkle. Ama videoları izleyerek, anlayarak, yazarak çalışmanızı tavsiye ederim. Yani direkt kopyala yapıştır yapmaktan ziyade. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Büyük ihtimal eğitim olur. Birkaç tane daha yeni şeyler öğreniriz ki daha geniş çaplı projeler yapabilelim. Sürekli aynı döngüde gidecek yani. Bir sonraki projemizde bu bilgilerle çok farklı bir şey olmaz. Yine bir şeyler ekleyip çıkarma üzerine olur. Ve hem beni de sıkılmak istemiyorum hem de sizi de sıkmak istemiyorum. İşi olabildiğince eğlenceli halde tutmak önemli. Haydi görüşürüz sonraki videolarda. Bay bay.